Oğlak Burcu iki bin on yedi Genel Bakış. Sevgili Oğlak Burcu, iki bin on yedi yılında uzun süredir karşılaşmadığınız, sizi heyecanlandıracak ve harekete geçirecek fırsatlarla karşılaşacaksınız. Yeni yıl size mutluluk getirecek. Gelişmeleri en doğru şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. İş, aşk veya özel hayatınızda doğru adımlar atıyor olacaksınız. Genel olarak hayatınızdan memnunsunuz ve zaten çok fazla şeyi değiştirme ihtiyacınız da yok. iki bin on yedi yılında sıkıntıların karşınıza çıkacağı dönemler mutlaka olacaktır. Ancak ne olursa olsun soğukkanlı yapınızı korumalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Motivasyonunuz sağlam, özgüveniniz de bir hayli yüksek. Güçlü kimliğinizden fayda sağlamalısınız. Zorluklar sizi yıldırmayacaktır. Enerjinizi doğru kullanın ve hedeflediğiniz noktaya odaklanın. Başarıya ulaşmanın ve ne gibi zorluklar sonucunda elde edildiğini siz de çok iyi biliyorsunuz. Farkında olduğunuz çok fazla şey var Oğlak Burcu. Burcunuzun özelliklerinden dolayı erken olgunlaşıyorsunuz. Daha genç yaşlarda hayata bakış açınız zaten şekillenmiş oluyor. Aşk veya iş hayatınızda sizi zorlayan şartların yıldırıcı ve yıpratıcı olmayacak olması sevindirici. Mutlu olacak, huzuru bulacak ve zaman zaman sadece kendinizi düşünerek hareket edeceksiniz. Oğlak Burcu, iki bin on yedi yılının ikinci yarısından itibaren güzel gelişmeler ardı ardına gelmeye başlayacak. Zaman zaman gücünüzün azaldığını hissedeceksiniz ancak doğru adımlar atarak, olumsuz gelişmeleri de lehinize çevirme ihtimaliniz var. Moraliniz kısa süre içerisinde yerine gelecek, daha mutlu olacak ve daha güvende hissedeceksiniz. iki bin on yedi yılında iş hayatınızın size sunacakları da önemli olacak. Daha önceleri başlatmış olduğunuz bir projeden istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Aklınızda mutlaka gelişmelerle ilgili fikirler olabilir ancak daha da iyisine sahip olmanız söz konusu olacak. Finansal zorlanmaları gelir ve giderler arasında denge kurarak ortadan kaldırabilirsiniz. Risklerden olabildiğince uzak durmaya çalışın. Oğlak Burcu iki bin on yedi Aşk Hayatı. Sevgili Oğlak Burcu, iki bin on yedi yılında aşk hayatınızın sizi şaşırtacak derecede heyecan verici ve keyifli olacağını bilmelisiniz. Mutlu olmayı hak ediyorsunuz ve bunun farkındasınız. Ciddi birliktelikler dışında gözünüzü çok fazla dışarıya çevirmiyorsunuz ve bu da dışarıdan bakıldığında sizin güven veren bir kişi olduğunuzu göstermekte. Aşk hayatınıza vereceğiniz önem, şaşırtıcı olacak düzeyde iş hayatınıza vereceğiniz önemden daha fazla olacak.
Uzun süredir bu kadar heyecanlı değildiniz Oğlak Burcu. Tüm sorun ve sıkıntıları ortadan kaldırmaya başlıyorsunuz. Yalnızlığınızı sonlandıracak bir kişiyle tanışacak ve yakınlaşacaksınız. Fırsatları doğru değerlendirmelisiniz. Doğru adımlar attığınızdan emin olmadan asla harekete geçmemeniz gerekiyor. Duygusal açıdan zorlanma ihtimaliniz var. iki bin on yedi yılı aşk açısından iyi geçecek Oğlak Burcu. Yanlış adımlar atmadığınız sürece süregelen birlikteliğinizde sorun yaşama ihtimaliniz çok düşük. Birlikte olduğunuz kişiyle doğru paylaşımlar yapmaya çalışmalısınız. Haziran iki bin on yediye kadar olan dönemde partnerinizle çok fazla didişebilirsiniz ancak sorunları takmamanız gerekiyor. Duygusal açıdan zarar görebileceğinizi unutmayın. iki bin on yedi yılının ikinci yarısında kuracağınız birlikteliğin daha da iyi olacağını bilmelisiniz. Süregelen aşk hayatınızın da bu dönemde daha güzel olma ihtimali var. Ayrılıktan, mutsuzluktan ve güvensizlikten uzakta yaşantıya sahip olacaksınız. Seveceğiniz ve sevileceğiniz günler çok da uzakta değil Oğlak Burcu, biraz daha sabır. Bu yıl ve özellikle yılın son aylarında kuracağınız birlikteliğin ileriye dönük olma ihtimali çok yüksek. Aşk hayatınızda ciddiyet hakim olacak. Partnerinizi bu açıdan rahatlatacaksınız. Kafa karıştıran davranışlarınız olmayacak. Yine de hislerinizi hemen açığa çıkartmadan önce biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Evli olan kişilerin de aile hayatlarında çok fazla sorun yaşanmayacaktır. Oğlak Burcu iki bin on yedi İş Hayatı. Sevgili Oğlak Burcu, iki bin on yedi yılında iş hayatınızın, tıpkı aşk hayatınızda olduğu gibi sizi şaşırtacak ve bocalamanıza neden olacak gelişmeleri karşınıza çıkartacağını bilmelisiniz. Karşınıza çıkan gelişmeler iyi de olabilir, kötü de. Ani gelişmelerin yorucu olduğunu çok öncelerden tecrübe etmiştiniz. Tıpkı geçmişteki tecrübelerinize benzer bir döneme giriyorsunuz ve mutlaka kendinizi hazırlamanız gerekiyor. İş hayatınızda atacağınız olumlu adımlar sayesinde kariyerinizi ileriye taşıyabileceksiniz. iki bin on yedi yılında değişim ve yenilik ihtiyacınızdan dolayı iş mesleğinizi değiştirmek ya da başka bir şirkette çalışmak isteyebilirsiniz. Öncelikle üzerinizde yoğunlaştığınız işi bitirmeniz gerekiyor. Şans sizinle birlikte olacak. Bu yıl içerisinde çevreniz bir hayli genişleyecek ve bu sayede işinizi büyütme fırsatını da elde edeceksiniz. Emek ve çabalarınız karşılık bulacak.
İş hayatınızda özgürlük isteyeceksiniz ve bu anlaşılır bir şey, ancak sorumluluklarınızın artacağı bu süreçte paylaşımcı olmanızda yarar var. Çalışmalarınız yorucu olacak. Finansal açıdan aradığınız güce sahip olmak istiyorsanız, projelerinizi hayata geçirirken daha doğru adımlar atmalısınız. Doğru noktaya odaklandığınız sürece her şey iyiye gidecektir. Ortak iş yapan Oğlak Burcu insanları, kontrol sizin elinizde olacak. İşle ilgili konularda yönlendirmeleri siz yapacaksınız. Kazancınız artacak ve doğru araştırmalar sonucunda yatırımlardan büyük kar elde edeceksiniz. Yorucu sürecin içerisine gireceksiniz ancak kısa sürede durumu tersine değiştirme ihtimaliniz de var. iki bin on yedi yılı iş açısından orta düzeyde geçecek. Oğlak Burcu iki bin on yedi Sağlık. Sevgili Oğlak Burcu, iki bin on yedi yılında sağlığınızla ilgili pek fazla sorun yaşamıyor olacaksınız. Yılın genelinde enerjiniz yüksek olacak ancak kendinizi güçsüz hissettiğiniz dönemlerde de yeterince kendinize vakit ayırdığınızdan emin olmanız lazım. Sağlığınız söz konusu olduğunda kendinize savunma mekanizması oluşturmanız iyi olacaktır. İyi uyuyun, doğru beslenin. iki bin on yedi yılında hayatınızın her alanında ruhsal açıdan sizi zora sokacak gelişmeler yaşanabilir. Karamsarlık içerisine girmeden önce değiştirebileceğiniz çok fazla şey olacağını unutmayın. Keyfiniz yerinde olacak. Hobilerinize de gereken zamanı ayırın. Yılın son aylarında çok daha fazla güçsüz hissedeceksiniz. Hastalığa yakalanma ihtimaliniz artacak. Yılın sonuna doğru daha dikkatli olmanız gerekiyor. Gerekli kontrollerinizi yaptırmakta asla ihmalkar olmamalısınız.